Nasıl Hazreti Mehdi'ye en yakın oluruz?
Yani güzel gözüm, ben mesela kendimi Mehdi'ye çok yakın hissediyorum. Niye? Darwinizme karşı mücadele ediyorum. Homoseksüelliğe karşı mücadele ediyorum. P K K'ya karşı mücadele ediyorum. En başta İngiliz derin devletine karşı mücadele ediyorum. Homoseksüelliğe karşı mücadele ediyorum. Nerede anormallik varsa ona karşı mücadele ediyorum. Mehdi geldiğinde yahut göründüğünde, tecelli ettiğinde e, beni vazife başında bulmuş olacak. E, dolayısıyla doğal olarak talebesi olmuş oluyorum. Mesela Tayyip Hocam da yani tam Mehdiyet'in gereğini yapıyor. Başbakan da öyle. Tam Mehdiyet'in gereğini yapıyor. Temizlik, dürüstlük, iyilik, güzellik hepsi var. E, dolayısıyla bu tarz en doğrusu olur. Ama çok güzel bir insansın. Çok sevdim seni. İnşallah cennette kardeş oluruz. Bu güzelliğin de inşallah hep böyle devam etsin.